Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle ne açıyoruz? Kurbağa şeyi almıştım. İnternette, Instagram'da görmüştüm öyle. Kurbağa denge oyunu. Bu oyunun size amacını söyleyeyim. Bu gördüğünüz kırmızı şeyi dengede tutmak. Şöyle açıyorum. Açılış. Şöyle. Açtım. Şöyle arkadaşlar kutunun şeyi işte. Bim'den aldık arkadaşlar 117 TL'ye. Ucuz. Nereden açılıyor? Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kameraman yani babam açtı. Teşekkür ederim babama.
Şey değil.
Şöyle. İçinde başka bir şey yok. Şöyle arkadaşlar. Çıktı içinden. Şimdi bunu açacağız. Şuradan açılıyor. Oy. Evet arkadaşlar, şöyle. Böyle takacağız herhalde. Neyse, ben şey yapmayacağım. Çıkartayım şunları. Ay, yapıştı. Kurbağa yapışmıyor. Şunu şöyle kenara atalım. Ha, bunu şey yapacağız. Şöyle. Yani neyse, kuruluşunu sonra yapayım ben. Şimdi fazla uğraşmayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kurbağalarımız var. Bu kurbağaları böyle dizeceğiz buraya. Burada bir zarlar var. Daha dizmeyeceğiz. Şöyle. Zar atacağız diyelim. 9 geldi. 9 tane koyacağız. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Şöyle de işte böyle. Hadi bir kere sizin için atayım. 3. 2 3. Şöyle. 3. Ne olmuyor ya? Ya neyse, ben öyle sayılır. Evet, videom bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Ama biz videoyu durdurmuşuz, açmamışız.
Açtık ya. 2 dakika, 3 dakika.